Gel, gel Bebetom. Al Bebetom.
Bu ne Şakir?
Ha, bu mu? Bu çok faydalı bir şey. Gırba neyin birebir her bir şeysleri iyi geliyor. Ömrü uzatıyor. Aşırı şifası bir şey.
İyi. Al koy dolaba. Ben sonra yerim azar azar.
Olmaz. Şimdi çokar çokar ye. Hemen yapıştır göm. Bak badem gül de görmesin hadi.
Ya Şakir niye sık boğaz ediyorsun adama? Sonra yerim dedim. Koy dolaba.
Kız ben sana şimdi yedim mi? Allah'ın adını verdim, anıt verdim. Ölümü ıstır.
Ay Şakir ne diyorsun ya? Ver şunu. Bu kadar istiyorsan yeriz yani. Ne var?
Ye ye. Kopart. Kopart. Yer şunu Allah. Al, al. At ağzına. Al güzelcene ye. He. Oh, ye ye ye.
Ay Şakir çok tatlı bu.
Yiyeceğine, yiyeceğine kocaman kocaman ısır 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 hadi ya.
Of. Oldu mu Şakir? Yedim işte.
Oldu oldu. Allah analı babalı. Şey oldu yani.
Ay baygınlık geçireceğim şimdi Şakir. İçim yandı senin yüzünden ya. Yedirdin bana hepsini.
Oh beni be. Artık ben de babası olacağım.
Hissedebiliyor musunuz?
Yok, hayır.
Şimdi hissedebiliyor musunuz?
Aa.
Vay anne, vay anne. Ee doktor, Bebeto'mun durumu neymiş? Ha? Yürüyebilecek mi? Eğer yürüyemeyecekse bacaklarına hemen robotik bacakslar takam, olur mu? Ben neyse parası veririm. Gerekirse Şakir palası satarım. Devimizin koşardımın evim var sonuçta.
Durum enteresan. Tahlillere göre bir şey görünmüyor. Muayenede bir şey yok.
E Bebetom, bak bir şeysi yokmuş işte. Ha? Kız, yoksa sen dikkat çekmeye mi çalışıyorsun ha? Bacaklarını iptal ediyorsun sürüngeç gibi. Öyle mi yürümek istiyorsun? Vallahi şimdi burada konuşmadım doktorun yanında benim bağırtma burada ha.
Ya Şakir niye yalan söyleyeyim? Tutmuyor işte ayaklarım. Şaka mı yapacağım bir de sana ya?
Doğru. Şaka da yapmaz bu.
Şöyle söyleyeyim. Psikolojik değil. Hanımefendinin psikolojisi sizden iyi.
Ya, olmuyor şey.
Yediği bir şeyden olabilir. Daha önce yemediğiniz bir şey yediniz mi yakın zamanda?
Yani
Sus, sus konuşma.
dün, dün Şakir bana karışık pestil yedirdi. Şakir ne vardı o pestilin içinde?
Ben şimdi ne bileyim ki her bir şeysleri olabilirdi değil. Bilemedim ben şimdi. Bu bebe doğuramıyor biliyor musun? Ben gittim arkadaştan bir şey aldım, verdim buna. Leylek kimi yuttu hemen. İnsan bir bakar herhalde değil mi? İçinde ne var? Bilmediği şeyi niye yiyorsun sen?
Şakir sen bana bilmediğin şeyler mi yedirdin ha? Ya yemin ediyorum o saçlarını çintik çintik.
İşte o pestilin içindeki bir etken maddeye karşı alerjiniz var. Onu yemeyin. O yüzden bacaklarınız geçici olarak tutmuyor olabilir.
Ay oh.
Geçici olarak tutmuyor yani değil mi? Peki, peki bu durum ne zaman geçer doktor bey?
Ha, bilmem. Takip etmek gerek.
Ha, yıllarcasına da sürebilir yani.
Evet, biz tespit etmeye çalışacağız o etken maddenin hangisi olduğunu ama siz de bilmediğiniz şeyleri lütfen yemeyin.
Ah, doktor Allah razı olsun efendim.
Estağfurullah, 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 estağfurullah.
Allah aşkına, Allah aşkına. Allah'a da verdim. İyi hadi tamam gel. Hadi şey yaparız hadi. Hadi sonra doktorlaşırız şey yaparız hadi.
Şu çintik çintik yolacağım ben o saçlarını senin. Üf. Ya yapma Şakir.
Hissetmiyor musun?
Ya hissetmiyorum işte, yapma.